Birkaç saniyelik imanla secdenin ne büyük bir şey olduğunu anlaması ve ancak secde etmekle kurtulabileceğini keşfetmesi. Sence de hayret verici değil mi? Bir anda inadı bırakıp derhal secdeye kapanması. Çok ilginç bence. Haksız mıyım? Çünkü Firavun dahi biliyordu ki ancak secde etmekle Allah'a kulluk olurdu ve secdesiz kulluk asla makbul olmazdı. O da imanının ve tövbesinin kabul edilmesi için hemen secde etti. Firavun bile anladı be. Firavun bile anladı. Firavun bile anlamış anlamasına da heyhat, zamanımızda nice insanlar yıllardır imanlı olduğu halde, evet yıllardır İslam içre olduğu halde,